Merhaba sevgili çocuklar. Bugün birinci sınıf konularımızdan Türkçe dersimizdeki şiir okuma üzerinde duracağız. Biliyorsunuz şiirle düz yazı arasında epey fark var. Şimdi karşınızda iki tane metin var. Bunlardan biri şiir, biri düz yazı. Arasındaki bakın fark yazım şekli olarak da çok farklı. İkisinin de başlığı aynı. İkisinin de başlığı yirmi üç Nisan. Ne hatırlattı size? Tabii ki çocuk bayramı değil mi çocuklar? Atamızın bize armağan ettiği yirmi üç Nisan. Evet, geliyor. Yakında yirmi üç Nisan bayramını kutlayacağız. Bizler için çok önemli ve değerli bir gün. Ben de o yüzden size yirmi üç Nisan'la ilgili birer örnek seçtim. Şimdi çocuklar, yazımında farklılık olduğu gibi okumasında da şiirle düz yazı arasında büyük bir fark var. Ben ikisini de size okuyacağım. Bu farkı kavramanızı istiyorum. Lütfen beni dikkatli dinleyin. yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele. Evet, şiir okumumuzu sonlandırdıktan sonra yirmi üç Nisan'la ilgili bilgi veren kısa metnimizi okuyoruz şimdi. yirmi üç Nisan. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilen yirmi üç Nisan, dünyanın ilk ve tek çocuk bayramıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış bayramı olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz otuz beş yılında Halkın Egemenliği Bayramı ile birleştirilmiş ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başlamıştır. Evet, beni dikkatli dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bu iki metinin nasıl yazım farklılığı varsa okumamdaki de farklılığı hissettiğinizi umuyorum. Şimdi düz yazı ve şiir okuma arasında şöyle başlıklarla size anlatacağım farklılıklar var. Düz yazıyı okumak ve şiir okumak arasında öncelikle şiirleri okurken şiirin anlamına uygun vurgulamalar, tonlamalar, yani sesim yükseliyor, alçalıyor, önemli yerlerde duruyorum, daha duyguyu vermek istediğim yerlerde daha dikkatli söylüyorum, vurgulamalar yapıyorum, yapılmalıdır zaten. Şiirin tüm dizeleri duyguya uygun tonlamalarla okunur.
Vatanımız, bayrağımız, bayramlarımızla ilgili şiirler daha bir coşkuyla okunur. Çünkü bunlar bizim milli duygularımızı, vatanımızı, milletimizi sevmemizi sağlayan metinlerdir. Bunları çok daha güzel ve dikkatli okursak karşımızda bizi dinleyen kişiye bu duyguyu daha güzel verebiliriz. Şimdi sizlerden yaklaşan yirmi üç Nisan bayramı için hepinizin birer şiir bulmasını ve bunu aynı benim okuduğum gibi vurgulu, tonlamalı, duygulu bir şekilde okumanızı istiyorum. Videolarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.